Hepinize merhaba arkadaşlar. İlker Osman'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün yine e, bir cezalı oyunla karşınızdayız. Ee, oyunumuz şöyle, cezası da var tabi. Oyunumuz şöyle, tam şu çizgiye gelip topla vurduğumuzda, şöyle şu şekilde vurduğumuzda top yere düşerse sayı bizim olmuyor. Sayı e, karşı takım da olmuyor. Sıra o atış hakkı da geçiyor. Bu arada yanımda Cihan var. Ee, top buradan sekip veya sekmeden de olabilir. Koltuğun üstünde kalmak zorunda. Eğer yere düşerse, böyle şu şekilde yere düşerse sayı alamıyoruz. beş atış yapacağız. beş atışta kim daha çok puan topladıysa, kim daha çok attıysa e, o yenecek. Cezamız da şöyle. Lavaboya gidip lavaboda e, lavabonun altında saçımızı kırk saniye buz gibi suyla e, tutacağız. Böyle yüzümüzü, her yerimizi böyle lavabonun altında tutacağız. Ben başlayayım isterseniz. Yanında Cihan var. Merhaba Cihan.
Merhaba.
Tamam, devam et, çek. Ben ilk vuruşumu yapayım. Ben ilkini atamadım, sert vurdum. Sıra sende.
Ben atayım. Tamam.
Bu arada bir sıfır, sıfır sıfır şu an. Birinci atışımı ben yaptım, bir de sıfır.
Yapamadım.
Can da atamadı.
Yine atabilirsin.
İkimiz de bir de sıfır. İkinci atışımı yapıyorum. Ben bunu da sert attım.
Gene yapamadı.
Devam edelim.
Yaptım.
Evet. Cihan attı.
Attım ama düştü.
Düştü mü? Düştüyse sayılmıyor.
Ya sayılır ya.
Yok, sayılmıyor. ikide sıfır ikimiz de.
Yok kardeşim sayılır.
İkimiz de iki sıfır.
Hayır. Hayır.
ikide sıfır. Bu aşağıdan gitti. Bu da olmadı. Devam edelim. Ya bunu da atamadı. üçte sıfır. üçte sıfır oldu. Bu da düştü. Ben dörtte sıfır. Cihan'ın iki atış hakkı kaldı. Benim de bir atış hakkım kaldı. Ben şöyle bir atış hakkımı kullanayım. Sen de ilk atış hakkını kullan. Ben bunu da atamadım. Atamadım.
Ben atacağım.
Sonra senin de iki atış hakkın var.
Umarım.
At hadi bakalım atabilecek mi?
Evet attım.
Attı. Tamam. E, galibimiz Cihan oldu. İstersen bir diğer hakkını da kullan. Dörtte bir yaptı.
Cezasını göstermiyoruz ama.
Göstereceğiz. Dur dur. Şöyle yan hakem. Atamadı. Tamam. Şimdi e, bir dakika. Cezamıza geçelim. Yukarı kaldır. Başlat.
Hadi.
Başlat.
Evet başladım.
E, tamam. Şimdi e, cez lavabodayız. Cezamıza başlayacağım. Kafama şampuan sürüp buz gibi suyla Bir dakika soğuk. Evet, buz gibi. Soğuk suyla. Can bir elle bakalım soğuk mu? Diyeceğim telefon var elinde, elleme. Neyse elle. Buz gibi.
Bu nasıl bir so soğukluk ya?
Bir dakika. Tamam. Ee, ben önce saçma şampuan sürerek başlamak istiyorum. Şöyle hemen.
Osman korktuysan bırakabilirsin bak.
Ben hemen bir saçma şampuan sürerek başlayayım. Hemen başlayalım.
Yeter oğlum ya. Osman.
Efendim.
Korkmuşa benziyorsun.
Neyse hemen. Oo, buz gibi valla.
Evet, Osman şimdi ağlayacak.
Hmm, buz gibi. Aa, buz gibi. Yapma. Yapma buz gibi. elli saniye demiştik. Say. Birden başla.
Ben başladım.
Bir.
iki, dört,
Üç. Dört. Oo, buz gibi. Altı. Yedi. Uf. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On bir. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir. Yirmi iki. Yirmi üç.
yirmi beşte biter.
Yirmi dört. Yirmi beş. Yirmi altı. Yirmi yedi.
Yeter. Yeter.
Yo yo.
Hasta olacaksın.
Yirmi sekiz. Yirmi dokuz. Otuz. Otuz dokuz.
Osman.
Otuz dokuz. Otuz üç. Otuz dört. Otuz beş. Otuz altı. Otuz sekiz. Otuz dokuz. Kırk. Kırk bir. Kırk iki. Kırk üç. Kırk dört. Kırk beş. Kırk altı. Kırk yedi. Kırk beş. Kırk dokuz. Elli. Havlu verir misin?
Al. Bu arada camı da göstereyim. Camı mahvettin.
Of. Buz gibi.
Osman.
Of. Neyse. E, bu videonun da sonuna geldik. E, sağ alt köşeden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, diğer video diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.